Arkadaşlar merhaba, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız mükemmelim. İnanılmaz heyecanlıyım çünkü mükemmel bir haberimiz var bugün. Gerçekten bir senedir bu haberin gelmesini bekliyordum. Siz de duyduğunuzda bayağı heyecanlanacaksınız. Haberimize geçmeden önce bu videoyu sizlerden inanılmaz bir like bekliyorum. 10.000 like yaparsınız diye düşünüyorum. Lütfen şu anda hemen like'ınızı bırakın. Ayrıca 1.2 milyon aboneye çok yakınız. Son 10.000 kişi. O yüzden hemen aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her video attığımda bildirimini alırsınız. Ayrıca 1.2 milyon oluruz biz de artık. Şimdi arkadaşlar Squad Busters'ı hatırlıyor musunuz? Supercell bir sene önce böyle bir oyun yapmıştı ve oyunu kapalı beta'da bir hafta boyunca insanlara sunmuştu. Ve yaklaşık bir senedir falan bu oyundan hiçbir şekilde haber alınamıyor. 6 ay önce falan da beta'ya sokmuşlardı herhalde. Ama ondan sonra da hiçbir ses soluk çıkmadı oyundan. Ve bu oyun gerçekten inanılmaz gözüken bir oyun arkadaşlar. Şu an ekranda da videosunu görüyorsunuz zaten. Supercell evreninden 4 tane ya da 5 tane oyundan bütün karakterleri alan bir oyun kendisi. Bakın Hay Day'deki tavuk var, Barbar var, Colt var, Brawl Stars'tan bir sürü karakter var arkadaşlar. El Primo olsun, Shelly olsun, Mortis de var diye biliyorum. Supercell'in tüm oyunlarından karakterler alınmış ve böyle karma bir oyun yapılmış. Oyunun oynanışı da bu şekilde. Haritadaki kutuları yok ediyorsunuz. Puan kazanıp kendinize yeni ekip üyeleri alıyorsunuz ve haritadaki diğer takımlara karşı savaşıyorsunuz. Gerçekten inanılmaz eğlenceli duran bir oyundu. Supercell'den neden bir yıldır haber gelmiyor bu oyun hakkında bilmiyorduk. Ve sonunda beklediğimiz haber Paula'dan geldi. Hatta önce şurayı göstermek istiyorum. Squad Busters'ın Twitter sayfası bayağıdır aktif değildi. Hiçbir şey paylaşmıyorlardı. Ama 1 Nisan'da bir şakayla geri döndüler. Bakın 1 Nisan'da dediler ki oyunumuzu dikey ekran yapmaya karar verdik. Şaka arkadaşlar bu. Ertesi gün dediler ki tamam dikey ekran yapmıyoruz, o bir şakaydı ama oyunumuzu tavuk simülatörü yapmaya karar verdik dediler. 2 Nisan'da da bir şaka yaptılar. 3 Nisan'da dediler ki tamam arkadaşlar o da şakaydı. Biz Squad Busters'ı bir dil öğrenme uygulaması yapacağız dediler. Adamlar 3 gün üst üste troll yaptı. Böyle bir şey olabilir mi? Ve geçen gün bir şarkı yayınladılar biliyorsunuz. Supercell oyunlarına şarkı yapmayı çok sever ve şarkı yaptığı bir oyun kesinlikle çıkacak demek oluyor benim için. Paula'dan gelen haber ise şu şekilde arkadaşlar. Paula'yı biliyorsunuzdur. Daha önce Brawl Talk'larda görüyorduk kendisini ama Brawl Stars takımından ayrıldı ve Squad Busters takımının lideri olarak geçti. Yani tam konumu ne bilmiyorum ama Squad Busters'ın başında diyebiliyorum. Ve şöyle bir açıklama yaptı arkadaşlar. Kendi restoranımı açıyorum. İnanılmaz mutluyum. Nisan 8 saat 3'te, bizim saatimiz bu arada bu. Bu tarihi not edin ve Partiye hazır olun demiş. Fotoğrafa baktığımızda arkadaşlar Paula'nın üzerindeki logoyu görüyorsunuz. Bu Squad Busters logosu. Üzerindeki Squad Busters logosunu gördünüz. Nisan 8 öğlen 3'te büyük ihtimal ben Squad Busters'ın çıkış yapacağını düşünüyorum. Oyun direkt global olarak mı çıkar yoksa beta olarak mı çıkar bilmiyorum. İkisi de olabilir ama ben ilk önce beta'ya çıkacağını düşünüyorum. Çünkü önce bir oyunculardan yine fikir alışverişi yapmaları gerekiyor oyuncularla birlikte. Ama belki bir sürpriz yapıp direkt globale bile çıkartabilirler. Ben yarın öğlen 1 gibi falan yayına gireceğim arkadaşlar. Bekleyeceğiz hep birlikte Squad Busters çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Bence çıkacak. Bu arada ekranda gördüğünüz oynanış geçen seneye ait bir oynanış. Bu oyun üzerinde bir senedir çalışıyorlar. Bizim görmediğimiz çok şey var. Bir senede bir sürü şey değişmiş olabilir. Yani oyun burada gördüğünüzden çok daha güzel bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum ki Supercell'in ne kadar mükemmelliyetçi bir firma olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Büyük ihtimal oyun burada gözüktüğünden çok daha güzel bir şekilde gelecek. Gerçekten ben çok heyecanlandım arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda belirtin. Ben bu oyunun tutacağını düşünüyorum. Bu oyun gerçekten Brawl Stars 2 etkisi bile yaratabilir. Çünkü oynanışı falan çok keyifli, izlemesi de çok keyifli. Bakalım yarın göreceğiz arkadaşlar. Siz de abone olun, bildirimleri açın, yarınki yayına katılın. Çıkarsa direkt Squad Busters hemen hesabımızı maxlarız. Siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Video bu şekildeydi. Kısa bir haber videosu olmasını istiyorum bunun. Heyecanımı da sizlerle paylaşmak istedim. O zaman yarın Squad Busters ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrandaki videolara tıklayabilirsiniz. Onlar da güzel videolardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.